Sistemde Müslüman olmanı ne engelliyor? Allah'ın kanunlarına göre yargılanamıyorum. Kullandığım para para değil, itibari para para değildir, haramdır. Faize beni zorunlu tutan bir sistemdir. Hayvan gibi enflasyonun altında eziliyorum. Milyonlarca insanın hakkına giren bir sistem doğası gereği. İslam'da yoktur, haramdır asla. Laiklik İslamiyet'in tam olarak neyle çelişiliyor? Açıkça söyler misin? Söylüyorum. Allah'a teslimiyet sözleşmesi, Allah'a teslimiyet sözleşmesini imzalamış bir Müslüman başka bir insanla yaşadığı problemde çözüm yoluna başvurduğunda Allah'ın kanunlarından başka kanunları tercih edebilir mi? Sen kime teslim olmuşsun? Allah'a iman ettiğinin bu mu iman etmek? Allah'a iman etmek. Allah tabir olarak, tanım olarak nasıl bir şey? Bu mu teslim olmak? Bu mu Müslümanlık? Böyle bir şey olabilir mi? Nasıl sinirlenmeyelim, soruya bak. Ya sorsun bunları da Müslüman olduğunu iddia etmesin. Ortalığı karıştırıyor. Millet böyle bir şey olabilir zannediyor yani. Olamaz kardeşim. Bunu söyleseler yani olay çoğunlukla çözülecek. Ortalığı karıştıran bunlar.